Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu gördüğünüz şeyler ne acaba? Arkadaşlar işte bu arkanızda gördüğünüz altın şeyler ne arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayım. Ne diye soracaksınız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar göstereyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar işte kanalıma abone olmanız karşılığında böyle golemlerle arkadaşlar bugün mutant iron golemlerle mutant canavarları kapıştıracağız. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar bakalım. 7 tane golemimiz var. Videodan önce saymıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şunları görüyorsunuz. Aa, arkadaşlar durun. Arkadaşlar ne oluyor? Golemler fırlatıyor. Arkadaşlar golemler arkadaşlar yeniyorlar. Arkadaşlar fena kapışma. Yani şunları içeri atmaya çalışıyorum. At at içeri at arkadaşlar, çok sinirli. Hayır hayır. Evet. Şuna da bir golem kapıştıralım. Arkadaşlar bak şimdi efsane bir şey olacak bakın. Arkadaşlar golem modunu size söyleyeceğim. Böyle iron golem modu. Oo arkadaşlar mutant zombiler kazanmış. Evet. Yağmuru durduralım. Arkadaşlar dün yorumlarda çok kötü şeyler yazmışsınız. Arkadaşlar yani bir kişi özür dilemiş. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Yani teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada bu kılıç da tek atıyor, göstereyim. Yani bunlar tekrardan canlanıyor ya. Aslında tek atıyor normalde. Bakın. Mesela mutant zombiler için aynı sistemi var. Bunları öldürelim.
Aa, minik zombi. Yani arkadaşlar her şeye tek atıyor, göstereyim. Yani gördünüz. Şöyle bir golem şekli yapalım. Bakın. Elbette bu bir mod. Mod değil değil. Elbette bir mod bu. Mod yani. Arkadaşlar çit kapılısını. Arkadaşlar yani oradan geçmeseylerdi yani birbirlerine direkt saldırdılar yani. 1, 2. 2 goleme 2 zombi. Kaçın arkadaşlar. Yani şimdi golemler de yani. Golemler de güçlü arkadaşlar yani. O arkadaşlar tırmanıyorlar. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu? Zombi zombi. Zombi ateş ediyorlar. Arkadaşlar golemler kazandı. Zombiler kazandı. Arkadaşlar mutant zombiler yani zombi ile çağırıyor. O yüzden gündüz yapmalıyız. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi zombiler dirildi. Arkadaşlar yani süper bir şey arkadaşlar. Şöyle şu şekil yapalım da daha kolay olsun.
İlk önce zombileri dirilteceğiz. Yani zombi çıkartacağız. Ay. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 golem. Arkadaşlar şuranın üstünü kapatmak istiyorum. Yani bu dövüş kafesi bu bir. Anlatayım yani. Arkadaşlar abone oldukça sık sık bu videolar gelecek. Dün sesim aynı demişsiniz. Yani yanımda yani sadece ben seslendirmedim. Onu açıkça söyleyeyim. Neyse arkadaşlar. Yani isim çalıntı diyorsunuz. Yani arkadaşlar çalıntı olabilir. Bu kimseyi ilgilendirmez arkadaşlar. Ve İlker abiyi de tanıyorum. Yani tanıyorum derken ona da aboneyim yani. Ona abone değil de kendine şey açmış demeyin sakın. Yani öyle bir şey yok ortada. İlker abiye de aboneyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar şu birini öldüreceğim. Şimdi daha iyi.
Bunları öldürelim. Arkadaşlar bunlar iyi bir kapışsın. Sanırsam zombi sesleri geliyor. Onlar kazandı herhalde. Aynen öyle. 3, 4, 5, 6. He? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar hiç zombi ölmemiş. Bakınsanıza. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi zombilere karşılık golemlere karşılık, golemler başka neyle dövüşüyordu? Bakayım. Başka arkadaşlar şu büyük olanlar var ya. İskelet deneyelim. Durun bir tane golemle bir iskelet deneyelim. Golem. İskelet. Evet dövüşüyorlar. Bakalım hangisi yenecek. Görüyorsunuz canı azalıyor. Of arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar iskelet yendi. Şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iskelet yani son darbesi çok güzeldi. Çubuğumuzu alalım. İskeletle zombi kavga edebiliyor mu? Şimdi başka bir şeyin yumurtasını deneyeceğiz.
Pigman. Niye kavga etmiyorlar? Çekil oradan. Şöyle çekil. Şimdi 2'ye 2. Bu arkadaşlar hayır, bu hile durun. Hileleri bir silelim. Bunlar hile. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şans bloğu haritası göstereceğim. Yani koyuna benziyor. Tıpkı koyun gibi. Yani bakın. Böyle şeyler çıkıyor. Bazen kötü şeyler de çıkıyor. O işte bu. Hayır hayır. İşte böyle. Arkadaşlar şurayı yapalım. Sonra kafes falan bakıyorum yapacaksınız. Sürekli açacağız. İşte inek çıktı. Ne çıktı? Çubuk. Oo, bir sürü çıktı.
Köylü çıktı. Oo, arkadaşlar şimşek hızlı bir tane has çıktı. Arkadaşlar bir sürü altın elma. Bu ne? Oo. Neyse arkadaşlar. Oo arkadaşlar şuna bakın. Ne yaptın golem? Pigman ya. Ne güzel çıkmayan şey çıkmıştı. Creeper çıktı. Arkadaşlar bir de kardan adamı kavga ettirelim. Kardan adam. İşte. Aa, çok çabuk yeniliyor. Arkadaşlar bunlar ne? Peri çıktı. Hayır. Çok şanssız şeyler çıktı.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. O mutant Creeper'a bak. Arkadaşlar bunun ölümü efsane, bakın. Böyle ölüyor bu. İşte bunun ölümünü de gösterdim. Arkadaşlar diğer mutantları da göstereyim. Şunları atalım. Kardan adam dursun. Diğer canavarlar. Bu, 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 bu ve bu. Başka da yok. Gelecek sefere sayrıdım. Arkadaşlar Creeper. Durun ben hemen kılıcımı alayım. İşte arkadaşlar ölümü efsane, bakın. Yani bir daha yok edebilir. Öyle diyeyim. Arkadaşlar bu da mutant kurt. Şöyle yani. O lamaya saldıracak. Evet. Gerçekten yok etmiyor. Bunu göstereyim. Mutant Strike diye bir şey yazıyor. Oo arkadaşlar bakın. Arkadaşlar mutant has. Ve son olarak mutant drone boğulmuş. Ay bu değil. Elinde koca koca mızraklarla. O ne lan, eline kartopu almış.
Yani şu süper. Bunu patlayacak. İlla patlayacak. Yani böyle idare eder. Başka. O arkadaşlar gidemiyor. Yandaki karlara saplandı. O arkadaşlar gidecek kafes. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı ve düzgün yorum yazmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı elbette unutmayın. Sakın dislike değil, like atın. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu mutant modunu siz de indirin, siz de oynayın. Bay bay.